Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Reeder Teknoloji hakkında konuşacağız. Ki bugün çok güzel bir kap haberi geldi arkadaşlar. Yarın nasıl fiyatlayacak merak içinde herkes. Marbl hakkında konuşacağız. Agrotech hakkında konuşacağız. Son kap haberini müthiş fiyatladı diyebilirim Agrotech. Ve TabGıda hakkında konuşacağız arkadaşlar. Tabgıda'da grafikte büyük bir gap boşluğu oldu. Arkadaşlar ben Tabgıda'yı sattım çünkü bu boşluğu doldurmaya ineceğini düşünüyorum diye konuşmuştuk. Grafikten hepsini teker teker inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce Borsa İstanbul'a bir göz atalım. Çünkü Borsa İstanbul bugün iki yüz yirmi iki puanlık bir dökülmeyle herkesi paniğe kaptırdı diyebilirim arkadaşlar. Şöyle hemen grafiğimize bir göz atalım. Şimdi şu dip noktasında mavi çizginin bulunduğu yerde arkadaşlar sekiz bin yedi yüz kırk dört. Yani buradan yukarı doğru tepki almak zorundayız. Buradan bir yerden tepki bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurası daha önceki tepki noktasıydı. E, buralardan tepki bulmak zorundayız. Yoksa sekiz bin beş yüz altmış yedinin altına kırarsa herkes korkudan satışa geçer demiştim. Çünkü sekiz bin yüzleri hedef gösteriyordu bütün e, uzmanlar, öyle söyleyeyim. Yani buraya aşağı dökerse sekiz bin yüze gitme ihtimalimiz var falan filan diyordu herkes. Ben de e, sekiz bin yedi yüz kırk dördün buradan bir destek bulmak zorundayız. Bulamazsak telaşı içinde herkes, e, zaten herkes de aşağı sekiz bin yüze hedef gösteriyor. Korkudan herkes satardı yani. Neyse ki buradan desteği bulduk. Yukarı doğru ufak ufak hareketlilikle giderken arkadaşlar benim söylediğim şey şu: dokuz bin dört yüze doğru ne kadar yaklaşabilirsek o bizim için kârdır. Seçimin son haftasına yaklaşırken dedim. Yani artık bir hafta kala seçimlere bizi buralardan bir yerden geri dökeceklerdir arkadaşlar. O yüzden ne kadar yukarı gidebilirsek o bizim için kâr diye konuşmuştuk ki seçimin son haftasına girdik. İki gündür takır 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 aşağı doğru döktüler. Aynen e, konuştuğumuz üzere gelişti diyebilirim her şey arkadaşlar. Şimdi bakıldığında şurada sekiz bin yedi yüz kırk dörtten destek bulmaya çalışacağız biz Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Önceki geçtiğimiz haftalara bakarsak eğer, şimdi beş altı haftadır neredeyse Borsa İstanbul'da hep bunu konuşuyoruz değil mi? Pazartesi, salı günleri bize aşağı döküyor Borsa İstanbul. Stabil olarak bunu tekrarlıyor. Bir gün Borsa İstanbul'a sanki böyle bir güncelleme gelir, tam tersi hareketliliğe gider yakın zamanda ama şu anda stabil hareketliliğini sürdürüyor ve geçtiğimiz iki çarşamba arkadaşlar yukarı doğru güçlü tepki göstermişti Borsa İstanbul. O yüzden yarına gözümüzü çevireceğiz. Bakalım yarın iyi bir tepki alabilecek mi? Geçen iki haftaya göre arkadaşlar çarşamba günleri yukarı güçlü tepki vermişti. İki çarşamba, geçtiğimiz iki çarşambada yukarı güçlü tepki almıştı Borsa İstanbul. Yarın ona bakacağız arkadaşlar. Günün son çeyreğinde yukarı doğru hafiften bir tepki vermiş.
Yarın e, gözetleyeceğiz. Seçim haftasında olduğumuz için gerginlik sürecektir. Çarşamba e, e, tepki alırsak güzel olur. Eğer çarşamba günü alamazsak ya perşembe ya cuma arkadaşlar. Genelde perşembe veya cuma günü iki günün bir tanesinde yukarı doğru güçlü tepki gösteriyor. Stabil olarak bunu sürekli yapıyor yani. Ama geçtiğimiz iki çarşambada yukarı güçlü tepki vermişti. Yarın onu gözeteceğiz. Algoritmanın hareketlerini böyle gün gün takip etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımıza gelelim. Yani burada şu mavi nokta, buradan yarın tepki alabilirsek bizim için iyi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yoksa şu sekiz bin beş yüz altmış yediyi gözetleyeceğiz. Oradan aşağı kırmamaya özen gösterelim. Haftayı öyle kapatmayı deneyeceğiz. Yani daha önceki videolarda söyledim. Yatay gitse dahi ben okeyim demiştim arkadaşlar. E, bu gergin havası, çünkü önümüzde bayram tatili de geliyor ya, o haftada da arkadaşlar kar satışları yapacaktır. Büyük şirketler e, tatili geçirmek için borsadaki parayla kendilerine tatil parası tırtıklayacaklardır diye söylemiştim. Şimdi Reeder'a gelelim arkadaşlar. Reeder'dan e, güzel bir kap haberi geldi arkadaşlar. Bakalım bu kap haberini yarın nasıl e, fiyatlayacak Reeder Teknoloji. Şuradan e, hemen cep telefonumdan okumak istiyorum şeyi. Reeder Ale Teknoloji Şirketi. Reeder Teknoloji, Ale Teknoloji Şirketi'nin paylarının yüzde altmış altı nokta altmış yedilik bölümünü satın aldığını KAP'a bildirdi. Alım sonrası şirketin isminin Reeder Robotik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak değiştirileceğini açıkladı diyor arkadaşlar haberde. Şimdi biliyorsunuz bir şirketi satın alındığında payları yani yüzde elli biri kimdeyse söz sahibi odur arkadaşlar. Reeder'da yüzde altmış altı nokta altmış yedi oranını satın aldığı için bu Ale Teknoloji Şirketi'nin artık söz sahibi bunlar oluyor. Ve ismini değiştirme hakkına da sahip oluyor. Bundan sonra bu şirketin ismi Reeder Robotik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak değiştirilecekmiş arkadaşlar. Ee, en fazla pay sahibi olduğu için bu da gerçekten çok iyi, Reeder şirketinin büyümeye gittiğini gösteriyor arkadaşlar. Bu şirketin yüzde altmış yedi nokta altmış altı nokta altmış yedilik oranını almış. E, gördüğünüz üzere gerçekten güzel bir haber. Yarın Borsa İstanbul yukarı doğru e, iki çarşambadır yukarı tepki alıyordu. Yarın eğer Borsa İstanbul yukarı tepki alırsa Reeder'ın da zıplama ihtimali var arkadaşlar. Ama bugünkü oran şeyle e, dökülme yaparsa kap haberimizi iç edebilirler yani. E, bakalım heyecanla sabah kalkıp bakacağız. Borsa İstanbul yukarı tepki alırsa dediğim gibi Reeder zıplar arkadaşlar. Bu haberi güzel fiyatlayacağını e, düşünüyorum Reeder Teknoloji'nin arkadaşlar. Şimdi grafiğimize baktığımızda şurada grafikte arkadaşlar elli dört lira yetmiş kuruş seviyelerine tutunmaya çalışacaktık. Tutunamadığımız için bir aşağıdaki seviye olan şu elli bir kırk noktasına doğru hareket almış görünüyor. Daha öncesinden buralardan destek bulmuş. Nereden bulmuş? Hemen şöyle bakalım. elli iki yirmi beşten destek bulmuş arkadaşlar. elli iki yirmi beşten destek bulmuş. Aynı destek bulduğu noktadayız. Borsa İstanbul'da dediğim gibi eğer yarın yukarı doğru bir tepki alırsa Reeder'da yeniden buradan yukarı doğru zıplayacaktır diye düşünüyorum. Sabırla bekleyip göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Şimdi bu Reeder için güzel bir haber, büyümeye gitti bir şey yani Reeder robotik sanayi ticaret diye yeni bir fabrikaya şeye sahip oldu, üretim tesisine sahip oldu diyebiliriz ki zaten teknoloji şirketi olduğu için hem ortak çalışmış olacak bu şirketle arkadaşlar, Ar Ge çalışmalarında falan daha hızlanma olabilir veya üretimlerine katkısı olacaktır. Hem de payların büyük kısmı kendisinde olduğu için şirketimizin artık büyümeye gittiğini söyleyebiliriz. Bundan sonraki dönemlerde gelecek beklentilerimiz de var. Kap haberleri de var. Biliyorsunuz iki yüz tane R dükkan sayısını üç yüze çıkaracağız diye bir kap haber atmıştı. Onun beklentisini, haberin beklentisi içerisindeyiz. Ve ayrıca bilançosu gelecek. Mayıs ayının yirmisine kadar arkadaşlar bilançosu gelecek ki yüksek bir bilanço beklentisi içerisindeyiz. İşte otuz Ağustos'ta da elektrikli araç tanıtımı falan yapacak. Yani Reeder'ın yüz liraları test edeceğini düşünüyorum ben ama biraz zamana ihtiyacımız var arkadaşlar. Sabırla beklememiz gerekiyor, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi arkadaşlar diğer kağıdımıza bir göz atalım. Hemen diğer kağıdımız Marbl. Marbel'e baktığımızda arkadaşlar Marbel'de aşağı doğru kendini bozdu. Döktükçe döktü. on altı lira yetmiş dört kuruşa getli fiyatı. Ee, benim burada Marbel'de ufaktan bir zarara girdik. iki yüz elli lira gibi falan maliyetimin hemen altına indi arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi yani ben iyi maliyetlendiğimi düşünüyorum. Maliyetimin iyi olduğunu düşünüyorum. on yedi küsür lira falan da arkadaşlar. Yani buralardan ufak ufak toparlama olacaktır. Buradan çok aşırı derecede fazla aşağı gideceğini hani düşünmüyorum. Ama hani Borsa İstanbul'da işler kötü gitti üzere arkadaşlar. Son haftada gergin olacaktır. Borsa İstanbul e, belirsizliği sevmiyor demiştim. Her ne kadar e, haftalarda böyle gergin geçtiğimiz haftalar süreç olsa da arkadaşlar biliyorsunuz haftanın iki günü üç günü bozuk gitse de iki günü yukarı doğru tepki almayı başarıyor iyi kötü. Artık iki gün kötü gittiğine göre arkadaşlar önümüzdeki günlerde e, bir gün iki günde yukarı tepki alacaktır. E, bu da buradan yukarı doğru hareket alacaktır diye düşünüyorum. Şuradaki on yedi kırk dördün üzerine atmak olacak hedefimiz Marbel'de. Marbel'in de arkadaşlar son gelen kap haberiyle tavan çekmişti. Güzel hareketler falan e, görmüştük yani. Şirketin e, performansı falan iyi bence, bana göre öyle düşünüyorum. Küçük bir şirket, çok fazla beklenti içerisinde de değilim açıkçası ama Büyüme adayı e, bir şirket olduğu üzere aldım lotumu elimde muhafaza ediyorum. Herhangi bir alış satış hareketi falan yok. Sadece izliyorum şimdilik arkadaşlar. E, bakalım bekleyip sabırla e, yukarı doğru hareket almasını bekleyeceğiz. Biliyorsunuz Borsa İstanbul çok gergin. on yedi kırk birin üzerine atmak olacak arkadaşlar hedefimiz. Şimdi diğer kağıdımıza bir göz atalım. Agrotech. Agrotech bugün yine tavan çekmeyi başardı arkadaşlar. Son fiyatını otuz beş lira altmış kuruşa getirdi. Agrotech'te şöyle hemen küçültelim şeyi. Evet, Agrotech'te de arkadaşlar bir e, kap haberimiz vardı. Neydi? Joyce elektrikli araç teknolojilerinin yüzde yetmiş beşini satın almak için sözleşme imzaladı demiştik Agrotech için arkadaşlar. Bunu gerçekten iyi fiyatladı. E, yukarı doğru güzel bir tepki gösterdi arkadaşlar. Şimdi Agrotech daha öncesinden de biliyorsunuz bir püskevit fabrikasını satın almıştı. yüzde yetmişini mi yüzde yetmiş beşi miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. E, büyümeye gitmişti yani şirket. Şu anda da arkadaşlar görüldüğü üzere e, Joyce elektrikli araç teknolojilerinin yüzde yetmiş beşini satın e, almış ve e, şirket gerçekten iyi performans gösteriyor. Habire e, büyümeye gidiyor arkadaşlar. Daha öncesinden birçok videoda söylemiştim. Agrotech'i arkadaşlar Tarkim'in küçük modeli olarak görüyorum. E, bu kağıt yukarı doğru hareketlilik alacaktır diye konuşmuştuk. E, ve şuradaki grafikteki otuz lira yirmi kuruşu defalarca konuşmuştuk arkadaşlar. Buralar bu kağıt için dip noktası olacağını düşünüyorum. otuz dört doksan ile otuz yirmi arasında yatay hareketliliğini sürdürdüğü sürece bence sıkıntı yok demiştim. Yani buralar bu kağıt için dip noktası olduğunu düşünüyorum. Günü geldiğinde buradan yukarı doğru hareket alacaktır arkadaşlar diye söylüyorum. E şimdi arkadaşlar e, Borsa İstanbul yukarı doğru tepki gösterirse yarın e, bu kağıtta tekrar yeniden yukarı doğru hareketlilik alacaktır. Birçok kardeşimiz böyle bir kap haberi geldiğinde kağıt iyi fiyatlandığında tamam tavan tavan mı gidiyoruz artık falan, bir seri mi yakalıyoruz falan, öyle değil arkadaşlar. Haberi bir gün fiyatlar. Bir gün böyle güçlü tepki gösterir. Ondan sonra yeniden gra- normal grafik hareketliliğine döner. Yani Borsa İstanbul yukarı doğru tepki gösterirse kağıdımız da buradan yukarı doğru hareketliliğini sürdürecekti. Buradaki hedefimiz otuz dört doksanın üzerine atmaktı. Üzerine çıktı. E, otuz beş altmış e, son fiyatı olarak kapandı arkadaşlar. Bundan sonra Borsa İstanbul yukarı tepki alırsa biz de buradan doğru yukarı doğru hareketliliğimizi sürdürmeye çalışacağız. Eğer e, kötü olası bir kötü senaryo olursa da otuz dört doksandan e, yeniden tepki bulmaya çalışacağız. Destek bulmaya çalışacağız pardon. <clears throat> otuz dört doksandan destek bulmaya çalışacağız aşağı hareketlilik olursa. İnşallah Borsa İstanbul geçtiğimiz iki, iki hafta çarşamba günü yukarı doğru güçlü tepki göstermişti arkadaşlar. Yarın Borsa İstanbul yüzünü hafiften yukarı dönerse kağıtlarımızda da bir yukarı tepki görebiliriz.
Evet, dediğim gibi iki tane güzel şeyi vardı. Bir püskevit fabrikasının büyük kısmını satın almıştı. yüzde yetmiş yetmiş beş oranıydı galiba, ya yetmiş ya da yetmiş beş, tam hatırlamıyorum. E, Şuradaki Joyce elektrikli araçlar teknolojisinde yüzde yetmiş beşini satın almış. Şirket gayetten büyümeye giden bir şirket görüntüsü var arkadaşlar. Gitgide gücünü <laughs> arttırıyor diyebilirim. Agrotech için ilerleyen yıllarda iyi olacağı benziyor şirket. Evet, diğer kağıdımıza geçelim arkadaşlar. Diğer kağıdımızda TabGıda. TabGıda'da büyük bir boşluk vermişti. TabGıda bende de vardı. Bilen arkadaşlar biliyor zaten. Ne demiştim ben arkadaşlar? yüz kırk bir liralardan sattım ben Tab Gıda'yı demiştim. Şu yukarılarda bir yerde yüz kırk bire geldiğinde satmıştım. Niye sattığımı da söyledim. Şurada çok büyük bir gap boşluğu var arkadaşlar. Bu gap boşluğunu doldurmak için aşağı doğru hareket alacaktır. Aşağı doğru gittiğinde belki aşağılardan yeniden alabilirim demiştim. Şu boşluğu görüyorsunuz arkadaşlar, çok büyüktü. E ben de şu yukarılarda satmıştım kırk, yüz kırk bir civarından. Geldi buradan arkadaşlar aşağı doğru döktü. Boşluğu almasına rağmen aşağı doğru devam etti. Yani halka arz fiyatının altına kalan, altında ezilen ikinci şirket olarak, Avrupa Kent'ten sonra ikinci şirket olarak ünvanını koruyor arkadaşlar. Şimdi bu kağıdın aşağı ne kadar gid-, e, hareket alırsa aşağılardan e, nemalanmak fırsat olarak görülebilir arkadaşlar. Çünkü bu kağıdın ben her zaman söylüyorum <laughs> iki yüz elli iki yüz altmışlara doğru hareket alacağını düşünüyorum. Gıda sektöründe gerçekten çok güçlü bir şirket aslında. E, maalesef savaş şeylerinden dolayı böyle boykota boykota maruz kalmasından dolayı da kağıt fiyatlanamadı. Ama bir gün yukarı doğru zıplayacaktır, fiyatlanacaktır. Yani bu şeylerin etkisinden kurtulduğunda yukarı iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. Halka arz fiyatının aşağılarında e, nemalanabilmek, bundan e, fiyatlanabilmek yani ilerisi için güzel bir yatırım taktiği olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani ben sattım yukarıdan, aşağılardan bir yerden belki geri alabilirim yani, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah aman para göz, yandım para göz.